Tamam. Baba gene 61 like istiyorum, uygundur da. Bakın şöyle iki de yattım içe. Bayıldı da. Şöyle. Tamam da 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 ikiye çekeceğiz. Mısınız? 1, 2. Selamünaleyküm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Citroen C Elysee'dayız. 1.6 92 beygir aracımızla sizlerle beraberiz. En son attığım kedi videosuna tam 61 like istemiştim ve geldi. Arkadaşlar bundan da size, bu videodan da sizden 61 like istiyorum. Bu videoya da 61 like gelirse aynı söz verdiğimiz gibi videoların devamı gelecek. Lütfen siz de hala ücretsizken kanala abone olup videoya beğeni atmayı unutmayın diyorum ve şöyle ufak bir dolanalım. Yani bayağı bir gazlamayı düşünüyorum şimdi. Yani ara gazını eksik etmeyeceksin arkadaşlar ya. Araba dedim ara gazını yiyecek. Ara gazını yemeyen araba mı olur be? Güneş ters açı vurabilir arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Ha burada telifsiz müzikler vardı. Bakayım bulabilir miyim onları arkadaşlar? Geçen bir arkadaşımız demişti abi müzikte açarsan güzel olur. Ah, normal açabilsek. Bende ne güzel müzikler vardı. Klasörüne ha. Telifsiz de güzel şarkı yok işte ya. Arkadaşlar bir yorumlara bakacağım ya. Şimdi çok da şey yapmayalım telefonu. Abi açayım bakayım parkları. Ait parksız. İşte rampa aşağı çok aşırı basamıyorum ama. Abi böyle bir ikiliyim. Bura biraz kötü. Böyle yan yan girmeyen de ne bileyim yani. Ait.
Arkadaşlar biraz ters açı vuruyor ama az sonra düzelecek o iş. Kameranın açısı güzel. Da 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 dan. Emniyet kemeri az sal bakayım ben az şöyle bir öne eğileyim. Biraz daha kısalım ya. Bu çok fuzuli konuşuyor. Yani güzel müzik var mı da? Yok arkadaşlar ya. Telifsiz ben sevmiyorum. Ya, yaramaz bunlar bize ya. Ay. Babam. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Ha böyle gidelim mi? Böyle gitmedik. Geri doğru. Geriye gelirken bunda koruma var. Bakın şöyle. Dip gaz geçmiyor. He, ama şöyle. Hadi ikileyelim. Bam bam bam. Yani arkadaşlar direkt öyle gidiyor yani ha. Hiç gitmem değil mi? Zang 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 zang. İkileyelim mi? Çekerim 3'ten 2'ye aktırım arabaya. Şöyle ufak ufak akıtalım. Arkadaşlar. Yani burada güzel manyak resim çıkar da neyse ya. Ne yapalım orada gerçi bir şey yok. Hadi gidelim ya, sizi mi kıracağım? Gidelim oradan dönelim. Zang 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 zang. O köprüde güzel fotoğraf çekiliyor ama çekerim ben sonra ya. Videoyu bölmeyelim. Buraya arkadaşlar bizim eski çarşı diyelim. Köyün eski çarşısı diyelim. Ha buradan döneyim ya. Ha burada güzel dönerim ben. Arkada araba yok. Karşıda yok. O taşa maşa vurmayalım la. Arkada şimdi taşlar var. Gider vururuz onlara.
Bam. Bura biraz dar arkadaşlar. Bu binalar yıkılacak değillerdi ama bakalım. Karşıdan araba geliyor. Ha böyle girelim oraya. Ne demek emmi? Geri çıkalım da burnumuz kurtarmaz kurtarmaz. Ey gidi be. Kim kaldı eski aragazcılardan? Uçak uçak. Bakın şu anda 2'de 40'a gelsin basacağım. 40'tayım, bastım. Dip gaz. Bakalım 2'de kaç yapar. Oha 80 yaptı lan. <laughs> At at vitese. 2'de 80 çevireceğiydi de attım vites. Yeter ne 80 ya 2'de yeter, Allah bereket versin. Bakın şöyle bayılıyor ya. Çekeceksin 2'ye işte böyle. Aha Numan amca. Bakın şöyle 2'de attım 3'e. Bayıldı da. Şöyle. Ama da 2'ye çekeceğiz. Ya böyle dönelim. Böyle bakın şu an 1'de. Dolduruyorum, dolduruyorum. Gidişi süper arkadaşlar ya. Şurada kesiyor arkadaşlar. Bunda da kesiyor. Yani gaz sabit kalıyor. Bakın göstereyim onu size. Çekeyim böyle. Bakın gaz şurada kalıyor. Sonuna kadar bassam da kalıyor orada. Belli bir devir geçtikten sonra gaz yemeye başlıyor. Debriyaja basmazsanız bir şey yok. Ayak debriyajdayken arabayı kaldırmaya çalışırken öyle oluyor. Bakın şu an mesela atayım boşa. Böyle geçiyor. Böyle hiçbir sorunu yok. Ama burada da yani 1-2 yapılmaz mı arkadaşlar? Dedeme bir selam verelim, kolay gelsin. Ha böyle bir yavaşlayayım, atayım onu bire. Ha buraya geçelim öyle bir ikiliyim onu bakayım. Bom. Ay, bakın şimdi önümüzü görelim, boş. Dolduruyorum. Neyse bu şurada geçelim, ezmeyelim. Orada su kutusu da ötüyor. Şimdi ya. Tanımıyorum abi, selam verelim. Allah'a selam.
Evet basamadım ya. Burayı da geçeyim de burada pis. Ah. Şimdi evet bakayım yol boş. Bakın şimdi dolduruyorum. 2000'de evet şu anda oldu. Hazır mısınız? 1, 2. Allah'ına kurban be ya. Viraj var burada, ölmeyelim. Kıvır kıvır kıvır. At bire bakayım yine. Ara gazını eksik etmeyeceksin. Korkmayın arkadaşlar, bu ara gazdan falan arabaya zarar gelmez. Bu abartı şeyler yapmadığınız sürece yani evvelallah bir şey olmaz bu arabalar. Abarttığımız çünkü bir şey yok. Böyle giderken iki ara gazını vuracaksın yani. Biraz baskıya binmemeye dikkat edin. Ben çünkü onu ayarlıyorum. Siz de dikkat edin. Çok baskıda bırakırsınız arabayı, baskınız biter. Şimdi böyle güzel bir yan yan girmeyelim mi ya? Ho babam da bakın orada. Nereye çekeyim arabayı? Gene buraya mı? Buraya mı çekeyim gene?
Çık oraya. Çık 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 çık.
Baba gene 61 like istiyorum. Uygundur da. <laughs>
Tamam abi gidelim ondan beraber.
He?
Ama şey sıkmaz ona. Polis sıkmaz ona. Mecbur babanın içine gidecek. Tamam git.
Arkadaşlar arabayı çevireyim. Sokaya mavri. Öyle çünkü gerek inip binmesi çok zor oluyor ya. Az önce binerken dünyanın zahmetini çektim ha böyle. Daha camını açayım da bir ara gazını duyun ya. Bakın hemen kesti ya. Pati atma pati. Lastikler kaç para olmuş ya. Şöyle geliyorsunuz. Babacım atıyorsun bire. Ya saracaksın ara gazını ya. Senden önemli mi? Gel böyle bakayım bir girelim ha buraya. Çok tutuyor böyle. Bir yakın gelelim de.
Evet arkadaşlar, bugünlük de videonun sonuna geldik. Umarım sevmişsinizdir. Yani abi daha çok gazla dediğiniz için daha da fazla gazladım bugün. Hepsi sizin için arkadaşlar. Bu yüzden lütfen aşağıdan videoya kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Her attığınız beğeni beni daha da çok bir şevke getiriyor. Daha çok video çekisim geliyor. O yüzden Ayyıldız ailesi, sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.